Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu vitamin, mineralleri doğal yollardan arttırabilir miyiz? Arttıramazsak neden arttıramayız? Arttırmak için neler yapmamız gerekiyor? Bu düzen bize bu vitaminleri <laughs> yükseltecek mi? Bunlarla ilgili deli sorular var hepimizde. Biliyorum çünkü her gün televizyonda işte bir sürü doktor çıkıyor, profesörler, profesörler, profesörler çıkıyor. Ve işte bilmem neyi kaynatın, iki bin yumurta kırın, üstüne bilmem ne yapın, şu otu kaynatın, bu çöpü kaynatın diyerek size akıl veriyor. Bunları yükseltmeniz için. Peki yükseliyor mu? Mesela ben yıllardır en organik tarım yapan yerlerden alışveriş yaparak, hiçbir zaman dışarıdan bir şey yemeyerek yaşadığım için sürekli şey derdim, ya benim vitaminlerim iyi olmayacak da kimin olacak? Benim minerallerim yüksek olmayacak da kimin olacak? En sonunda bir böyle bir çöküntü yaşadım. Yani çok korkunç bir şekilde vücut ağrılarım, işte yorgunluklarım, halsizliklerim olduğu bir döneme girdim. Ve işte Belçika'ya gittim. Belçika'da bir, belki beni takip edenler görmüşlerdir. Orada bir muayene oldum. Bütün vitamin ve mineral değerlerimize, bütün ailece hepimize bakıldı. Ve inanamazsınız hepimizin korkunç düşük çıktı. Çünkü ben kesinlikle şeye karşıydım. Yani hani vitamin hapları, mineral hapları, ya bunlara ne gerek var? Zaten biz doğal yollardan yiyoruz, o kadar yemek yiyoruz, yükseltmeliyiz, yükseltiyoruz gibi düşünüyordum. Ama meğersem öyle olmuyormuş efendim. Çünkü yaptığımız birçok yanlış var. Birincisi, yani en dıştan başlarsak, tamam ben organik aldığımı iddia ediyordum ama tabii aldığımız şeylerin de ne kadar organik olduğu da söz konusu. Bir de topraktaki besin, besleyicilik de bitti. Yani toprağı da tüketti artık tarım yapıla yapıla, hani o nadası bırakmalar falan vardı <laughs> eskiden, belki yıllarca önce. Toprak bir canlansın, vitaminleri, mineralleri yüklensin ve versin diye. Ama şu anda mesela en temel şey sülfür. E, sülfürü biz bitkilerden almalıyız ama sülfür bile eksik. Birçok insanı test yapıyoruz. Bizim avuç içinden yaptığımız çok kolay bir vitamin mineral testi var. Orada bile birçok insanda en basit element olan sülfür eksikliği var. İşte bu dışarıdaki, yani yediğimiz şeylerin kalitesi çok önemli. Vitamin ve mineralleri alabilmemiz için maalesef Türkiye'deki işte pestisit, herbisit, bunların hepsi ne kadar kullandıklarını, gübreleri, zehirleri, ilaçları, yani ne kadar kullandıklarını biliyoruz ve bunlar bize zarar veriyor. Bunların kalitesi düşük olduğu için, yediklerimiz kalitesiz olduğu için birincisi aldığımız besin de kesinlikle yeterli olmuyor. İkincisi, yediğimiz ürünlerin aslında bağırsağımızda oluşturduğu bir etki var. Mesela süt, peynir, yoğurt ben çok severdim, çok da tüketirdim. Çünkü iyi olduğunu düşünürdüm. Hacettepe mezunuyum, Hacettepe tıp mezunuyum. Oradaki hocalarımız bize kalsiyum tabletlerine ne gerek var? Süt içer, peynir yer, yoğurt yer bizim halkımız. Bunlarla yükseltir demişlerdi. Bende de öyle bir şey kalmıştı yani. Ama meğersem süt, peynir, yoğurt tam tersine kemik erimesi yapıp kalsiyumu düşürüyormuş efendim. Kan asitleştiriyormuş ve daha da kötüsü geçirgen bağırsak yapıyormuş. Yani geçirgen bağırsak ne demek? Bağırsağın düzgün olduğunda, hani şöyle düşünün, o bütün aldığınız vitamin, mineralleri düzgün olanları alıyor. İyi olanları seçiyor, amino asitleri seçiyor, iyi olanları kanınıza geçiriyor. Ama geçirgen bağırsak olduğu zaman o yüzey, o doku ödemleniyor ve işini yapamaz hale. Hani böyle eli yüzü çok şiş bir insanın Çok yorgun bir insanın iş yapamayacağını, işte bir şeyi bile kaldıracak halim yok diyeceğini düşünün. Aynen onun gibi bağırsak hücreleriniz de bir şeyi kaldıramayacak hale geliyor. Hiçbir şeyi taşıyamıyor. Aksine daha sindirilmemiş olan besinler kanınıza geçiyor ve alerji yapıyor. Hani yedikleriniz, kivi yiyorum, işte ceviz yiyorum, farklı ne olabilir? Antep fıstığı yiyorum, bana alerji yapıyor dediğiniz şey, sorun aslında temelinde bağırsağın geçirgenliğinden kaynaklanan bir sorun oluyor. Bu nedenle mineral ve vitaminlerinizi ememiyorsunuz, amino asitlerini ememiyorsunuz, vücudunuzda sarkma oluyor, enzimleriniz çalışmıyor, hormonlarınız <laughs> oluşmuyor. Bunların hepsi bende olduğu için sizinle de bunları paylaşmak istedim. O yüzden eğer siz de çok yorgun, halsiz, bitkinseniz kesinlikle önce yediğiniz şeyin içeriğini bir düzeltin. Çünkü süt, peynir, yoğurt, sirke, turşu, mayalı yiyecekler, tam tahıllı ekmek, bunları e, mutlaka diyetinizden çıkarın. Yani bunları tüketmemeniz aslında tüketmenizden daha iyi. Biliyorum hemen diyeceksiniz ki aa probiyotik, sirke, probiyotik, turşu, probiyotik, bunu yememizi öneriyorlar. Herkes bunu söylüyor. Ya evet, herkes bunu söylüyor da sen yediğin zaman bir bak bakalım karnın şişiyor mu? Karnını şişiren hiçbir şeyi yemeyeceksin. Yedikten sonra göbeğinde şişlik yapan hiçbir gıdayı tüketmeyeceksin. Bu bağırsağın inflame olduğu, şişti demektir. Yani ben de böyle bir sürü turşu yaptırırdım, kendim de yapardım, mayalardım, tüketirdim ama bunların hepsinin yanlış olduğunu, bunları bıraktıktan sonra hayatın aslında daha iyi olduğunu gördüm. O yüzden bu tavsiyeyi size veriyorum. Ee, bir de şöyle bir şey var. Mesela şöyle düşüneceksiniz. İşte bir poşetin içine ekmek koyun, ne bileyim turşu koyun, yoğurt koyun, peynir koyun, ağzını bağlayın ve otuz yedi derecede bir iki gün bekletin. Açtığınız zaman ne çıkacak? Hepsi yeşillenmiş, üstü mayalanmış, hepsi küflenmiş olacak. Yani hep bunlar maya mantarı. Aynı o şekilde siz peyniri yediğinizde, ekmeği yediğinizde, turşuyu yediğinizde vücudunuz otuz yedi derece ve hava yok. Orada işte o mayalar, mantarlar artıyor ve sizin sağlığınızı bozuyorlar. Bu yüzden lütfen bu gıdaları eğer şikayetleriniz varsa, halsiz, yorgun, bitkin, enerjiniz düşükse çıkartın diyetinizden. Bunları çıkarmadan hani ben vitamin mineral takviyesi alayım kanıma geçer diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten geçmiyor. <laughs> Yani bunu denemiş bir insan olarak söylüyorum. Bunları bırakmak bir kere doğal yollardan yediklerinizin sindirilmesini sağlaması açısından iyi olacak. Ama yine de diyorum ya, yediğimizin kalitesi kötü. Yani et yiyoruz, etteki kalite çok iyi değil. Sebze yiyoruz, meyve yiyoruz, kalitesi çok iyi değil. O yüzden takviyeler almamız gerekiyor. Peki bu takviyeleri damardan mı almalıyız yoksa ağızdan mı? Hani her gün hap olarak mı almalıyız? E, çok fazla düşüklüğü olan kişilerde mesela çok ciddi demir eksikliği varsa hızlı yükseltmek adına damardan verilebilir. E, ya da bazı vitaminleri hızlı düzeltmek isteyen kişilere verilebilir ama bunun bir sürekliliği yok. Yani bir insana tutup da haftanın üç günü işte geleceksin altı kere yedi kere, sonra altı ayda bir tekrar geleceksin, tekrar geleceksin. Yani bunları yapmanın bir sürekliliği çok fazla yok. İlk yaptığınızda yükseltebiliyor. Evet, biz de yapıyoruz kliniğimizde. Biz de I V tedaviler yapıyoruz. Çünkü yurt dışından geliyorlar, hızlı yükseltmek istiyorlar. Buradaki hastalarımızda bazen gerçekten çok düşük olan seviyeler oluyor ve hızlı yükseltmek istiyorlar.
Bu böyle bir iki kere, hani bir iki seanslık yapılabilir ama çok sürdürülebilir değil. Yani ömrünüzün sonuna kadar her yıl I V tedavi almak yerine ilk başta bir yükseltip ondan sonra tabletlerle devam edebilirsiniz ya da aynı anda tablete de başlayabilirsiniz. Bazı kişilerde gerçekten geçirgen bağırsakları düzelmemiş oluyor ve ne kadar içerlerse içsinler bunu biz yükseltemiyoruz. Yani bakıyoruz A, D, E, B on iki hepsi hala düşük devam ediyor. O zaman onlara yine damardan ya da işte kalçadan iğne olarak takviyeleri vermemiz gerekebiliyor. Yani nedir efendim? <laughs> Vitamin, mineraller çok önemli. Bunlar olmazsa, bunlar eksik olursa e, vücudunuz alarm verir. Yorgun, halsiz, enerjisiz, uyku sorunlu, uyursunuz dinlenemezsiniz. Yürürsünüz, enerjiniz olmaz, spora gidemezsiniz, düşünemezsiniz. Yani bunların hepsinin yerine konması gerekiyor. Bu bizim çağımızın çok büyük bir sorunu çünkü kalitesiz besleniyoruz. Beslendiğimiz şeyler endüstriyel gıdalar. Ekmek mesela tarım toplumuna <laughs> geçtikten sonra hani oluşan bir şey ve tarım toplumuna geçince insan ömrü bir sekiz yıl kısalmış. O paleolitik çağa göre bak-, bakmışlar ki. O yüzden hani yediğimiz şeyleri, vücudumuza aldığımız şeylerin ne olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ha, tabii yani ben hastalarıma söyleyince doktor hanım hiç mi yemeyeceğiz? Ya on günde bir, işte iki haftada bir, bir yere gittiniz, bir şeyler yemeniz gerekiyor, canınız istedi, sizi bir davete çağırdılar. Tabii ki bir kereden bir şey olmaz. Arada bir bozma günü yapabilirsiniz. Haftada bir mesela. Ama en az haftanın beş günü bu paleolitik diyet dediğimiz diyete uymak gerekiyor. Süt, peynir, yoğurdu tüketmemek gerekiyor. Çünkü gerçekten bağırsak geçirgenliği yapıyor, vitamin minerallerinizi düşürüyor, enerjinizi düşürüyor, iş yaşamınızı, aşk yaşamınızı düşürüyor. Her şeyi olumsuz yönde etkiliyor. Dediğim gibi eskiden ben haplara, takviyelere karşıydım. Gerek yok abi, ne gerek var? Yiyoruz işte derdim ama öyle olmuyormuş. Mutlaka bence kullanın. Uzun yaşayan insanların magnezyum, selenyum, taurin, D vitamini, B on iki vitamini, E vitamini, A vitamini her gün düzenli kullandıkları görülmüş ve yüksek olduğu görülmüş. L-karnitin, koenzim Q on, bunları düzenli olarak kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar zaten vücudun bildiği yapıdaki elementler olduğu için, hani sentetik şeyler olmadığı için size zarar vermeyecek, size aksine iyi gelecek. Bir de çok önemli bir diğer konu var, onu unutmadan söylemeliyim. O da mutlaka yavaş yiyin ve çok çiğneyin. Eğer eti otuz beş kereden az çiğnerseniz gerçekten emilimi olmuyor. Neredeyse eti böyle bir çorba haline getirip öyle yutmanız gerekiyor. Midemizin dişi yok. O yüzden iki kere bir lokmayı ısırıp iki kere çiğneyip yutarsanız bunun hiçbir değeri yok. Bağırsağınız bunu kesinlikle emmiyor. Ve bütün mineral, vitamin, amino asitleriniz, her şeyiniz düşük oluyor. E, mutlaka elma da yeseniz, salata da yeseniz, et de yeseniz çok çiğneyin, yavaş yiyin. Bu çok önemli. E, eğer yedikten sonra karnınız böyle şişiyorsa ya yediğinizin kalitesi kötü. Yani mesela ekmek, gluten, yoğurt, turşu gibi şeyler karnınızı şişiriyor. E, işte mesela fındık, fıstık gibi şeyler şişiyor ve onları yememeniz, tüketmemeniz gerekiyor. Bir diğer şey de karnınızın üstü şişiyorsa, yani şiştiği bölge üst kısım yemek yediği yer yemez şişiyorsa bu da çok hızlı yediğiniz anlamına geliyor.
Yavaş yeseniz, yerseniz eğer karnınızın üst kısmı şişmez. Karnınızın orta kısmı şişiyorsa bu yediğiniz şeylerin kalitesinin kötü olduğu anlamına geliyor ve bunları düzeltmeniz gerekiyor. Karnınız ne kadar çok şişiyorsa, gün içinde böyle şişmiş bir karınla sürekli dolaşıyorsanız, şişkinliğiniz varsa bu sizin ömrünüzün <laughs> daha kısa olacağı anlamına geliyor maalesef. O yüzden buna çok önem gösterin. Sağlıklı ve iyi olmak bizim elimizde. Yaşam şeklimizi, yeme şeklimizi düzeltirsek kesinlikle daha uzun ve daha sağlıklı yaşayabiliriz. Umarım bu video işinize yarar. Hayat kalitenizi geliştirmeniz, değiştirmeniz için size yardımcı olur. Görüşmek üzere.